Bu adam beni seviyordu. Ve hiç kimse beni onun kadar sevmedi. Çok teşekkürler size. Beni bu hayatta gerçekten seven tek insanı elimden aldı.
Niye yaptın bunu kendine?
Sen beni beğenmiyorsun ya.
Terk eyleyip gittin beni.
Ben de makyaj yaptım. Ama bak beğenmediysen ben tekrar yaparım. Tekrar makyaj yaparım. Saçımı daha kısa keserim. Sen de beni beğenirsin, tamam mı?
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni. Neyleyim?
Ya ne yolu kutsal yol mu kaldı? Bizim yollarımız ayrıldı. Ya sen beni anlamıyorsun. Ben kaldıramıyorum. Anladın mı? Seni çok seviyorum ama kaldıramıyorum.
Engel vurur musun? Hor gibi durur musun? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana feryadım?
Gitme yavrum. Yalvarıyorum sana. Uyandır beni ne olur. Ne olur uyandır beni. Ay, lütfen.